De- değerli arkadaşlarım. Faşizme karşı omuz omuza. Değerli arkadaşlarım, dün akşamdan beri tüm Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları aslında Twitter'ın neden yasaklandığını gayet iyi biliyorlar. Yasaklamanın temel nedeni hükümet, hükümetin bakanları, bakanların çocukları, çocukların kutuları, çocukların kasaları, çocukların makinaları, bakanların Tanrı kelamıyla dalga geçer konuşmaları ortalara dökülmesin diye Twitter'ı yasaklama yoluna gittiler. Twitter'ı yasaklayarak Çin ve Kuzey Kore ile aynı ligde özgürlüklere sahip bir ülke yaratmaya çalışıyorlar. Yalnız Sayın Başbakan'a buradan sesleniyoruz. Sosyal medyayı yasaklamak sizin o uzun boyunuzu aşar Sayın Başbakan. Bu sizin bu sizin sizin ben yaptım oldu mantığıyla ortadan kaldırabileceğiniz bir şey değil. Dün geceden bu yana farklı yöntemlerle bir buçuk milyon yurttaşımız Twitter'a girmenin farklı yollarını bulmuş durumda. Şu anda tüm dünyada Twitter'a Türkiye'den ulaşmanın farklı yöntemleriyle ilgili gönderilen hashtagler T T olmuş durumda. Dolayısıyla yurdumuzun insanı, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları kendi sosyal medya özgürlükleri için, kendi özgürlükleri için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Buyursunlar, onları da yasaklasınlar. Sayın Başkanımızın dediği gibi biz genç arkadaşlarımıza, biz yurttaşlarımıza seçime dokuz gün kala olabildiğince sağduyulu ve sandıkla, sandıkta hesaplaşmayı ön plana çıkaran bir yaklaşımın doğru olduğunu düşünüyoruz. Buradan yasal bütün yolları deneyeceğiz ama yasal yolların tıkandığı durumlarda da vatandaşlarımız bir şekilde kendi özgürlüklerini korumayı sosyal medya üzerinden yeni yöntemlerle tekrardan bulacaklardır. Hepinize teşekkür ediyorum.